Namazdan çıktık gidiyoruz işte. Bak. Ya ışık.
Ne ne?
Işık yok.
Ama araba.
Işığa gidelim. Aa! İşte ışık. Işık var. Eymen. Buraya gelin, buraya ışık var. Ne?
Kesin o lanetli araba. Ne gibi?
Ya lanetli araba.
Arkadaşlar lanetli Kuyucak köyündeyiz.
Lanet.
Arkadaşlar bu videomuz e, lanetli sokağa gireceğiz. Az önce lanetli araba geçti.
Araba.
Ben şuradan geçeceğim.
Pek görünmüyor olabilir ama şimdi gidiyoruz.
Ben şimdi bakın bakın ben.
Şimdi gidiyoruz.
Bakın ben şuradan gideceğim ve bakacağım.
Gel gel gel. Ve beni çek, beni çek.
Lanetli kuyu lanetli Kuyucak köyündeyiz. Şimdi bok yiyeceğiz.
Tofaşlı gençler gelebilir.
Şimdi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Lanetli şey. Bakın gösteren ve abimle.
Abim sen tut.
Bir dakika. Şu. Aa bakın.
Lanetli sokak. Lanetli lanetli biliyor musun?
Ee, bir dakika.
Lanetli.
Atlas bir dakika.
Bizim Abdullah vardı.
Aa bakın şura var ya.
Billah billah.
Şura var ya.
Bura lanetli yola gidiyor.
Oğlum bir çekil. Kafanı çeksene İzmir.
Kameraman gel kameraman.
Lanetli yol.
Aa bakın şura var ya şura.
Bakın ben gidiyorum.
Aa Kore'nin gitti ya. Aha.
İyi lan.
Ora. Neyse arkadaşlar. Ee, bu mu lan?
Kamerayı beni tut, kamerayı beni tut.
Arkadaşlar yiyorsa gelin.
Bu değil mi lan?
Tıkla ona.
Bu mu?
Yiyorsa gelin oğlum.
Lan niye giriyorsun?
Bu mu?
Tıkla ona.
Tıkıldadım. Ha fotoğraf çekiyor bu şu fotoğraf.
Ne yapıyorsun?
Neyse galik böyle kalıversin.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Arkadaşlar girdik. Girdik vallahi billahi girdik.
Gidecek mi?
Bismillah.
Vallahi oğlum.
Ne köpeği lan?
Ya oğlum bir şey olmaz o kadar.
Cinli köpekler var.
Arkadaşlar cinli köpekler de oluyor burada.
Bismillah.
Tövbe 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 tövbe. Gitsek mi ki ya?
Gidem ya gidem.
Arkadaşlar like atmıyorsunuz.
Bismillah.
Yani yani bismillah.
Bütün bildiğiniz duaları okuyun.
Bismillah.
Bütün bildiğiniz duaları okuyun. Gel bakalım abi. Bir şey olmaz herhalde ya. Alem ya.
Bu ne lan? Bir şeyin gözü parlıyor.
Kameraman. Kameraman.
Göster bir göster. Şuraya göster.
Bura ne evi lan?
Beni göster beni.
Gösteriyorum şu an.
Beni gözüküyor mu? Bakın bak.
Oğlum şuraya tehlikeli gibi azıcık.
Ben makine bak. O ne lan?
Gel gel gel.
Ananın ananı. Tövbe tövbe.
Oğlum gel gel gel.
<laughs>
Abla orada böcek var.
Böcek var böcek.
Kamera.
Ay, çok açtık ay. Köpek varmış köpek. Ben de ne gözü diyordum.
Gittik.
Ne gözü diyordum ben de.
Lanetli köpek çıktı. Bize biraz baktı. Sonra biz böyle yardırdık böyle.
Sonra
Şimdi lanetli araba.
araba geliyor. Çek çek. Çek çek çek. Çek çek çek.
Bakın şöyle. Şöyle baka bak. Bak bak gidiyorlar. Vallahi çok pis. Bak bak arkada. Şimdi şimdi lanetli yokuşa gidiyoruz.
Oturacağım. Lanetli yokuşa gidiyoruz.
Sana verelim.
Lanetli yokuşa gidiyoruz. Gel bakalım.
Lanetli yokuş. Çok lanetli diyorlar. Bilmiyorum.
Kameraman çek beni. Çek beni.
Çekiyorum. Çekiyorum. Efsanelere göre
Bak efsanede göre
orada beş tane köpek. Ee, üç tane üç harf var.
ani bir şekilde
Aynen. Köpeklerin üçü de e, şey kırmızı gözlüymüş. Öyle dediler.
zaten ikisini ikisi kaybolmuş.
Kuyucak köyündekiler buraya hiç yaklaşmıyormuş.
Arkadaşlar. Aman neyim gelmeyin siz buraya.
Anasını gelmeyin bak. Biz sizin için dönüyoruz böyle bir sürü.
Aa bakın şöyle göstereyim yok size.
Şimdi Eymen beni çek bir.
Şöyle gösteriyorum.
Çok çıkmıyor. Gel benimle.
Çekiyorum şu an.
Hayır ya.
Şurada da çıkabilir bir şeyler. Tövbe estağfurullah ya.
Arkadaşlar şu şu, şu şunu göster şunu. Arkasında görüyorsunuz.
Taş o taş. Arkadaş bir ilk geldiğimizde oraya bir kurt kafasına benzettik de. Sen değil. Versene bir.
Gördüğünüz gibi bu kadar korkunç bir yer.
Sessiz.
Sessiz ol.
Sessiz olun. Fısıldama sesi geldi.
Kameraman sen ol galik.
Yoksa ölü vereceğiz.
Vallahi çok kötü.
Gel bana da be ya.
Gördüğünüz gibi yolun devamı gözükmüyor.
Yolun devamı şu an hiç göz size şu an parlak geliyor. İlerisi yok.
Şuradaki şey. Neler bilenmiş.
Allah geliyor. Allah. Geliyor. Lan geliyor. Geliyor. Lan geliyor.
Aman diyeyim.
Aman diyeyim.
Ablayı çek. Ablanın ismini.
Arkadaşlar gizli.
Ablanın içine geçin.
Herhalde mekanın sahibi, köpeklerin sahibi de ani bir şekilde kayboldu.
Buraya girenleri Buraya girenleri takip ediyor.
Arkadaşlar ışık yok. Sizde ışık olmayabilir.
Geliyor. Geliyor.
Şöyle.
Abi.
Vallahi ilerisi daha kötü.
Allah.
Bir dakika ışığı açtım.
Geliyor.
Bir dakika ışığı açtım.
Geliyor arkadaşlar.
Işık açılmıyor. Arkadaşlar ışık bildiğin açılmıyor.
Geliyor.
Arkadaşlar ışık açılmıyor. Işık. Oğlum biz nasıl kaçacağız?
Arkaya göster, onu göster, onu göster.
Abla şöyle.
Yeter gidelim.
Abla gel ya. Lan ne yapacağız? Oğlum oh gitti. Gitti.
Oğlum hayır.
Gitti.
Hayır. Kayboldu nerede?
Oha.
Nerede?
Oha.
Nereye geçti?
Lan! Bana ne? Oh! İşte daha korkunç. Oh!
Orada
Sıkıştık lan. Sıkıştık.
Nerede? Orada, orada.
Ne yapacağız? Nerede lan o?
Çek, çek.
Ne döver misin? Biz burada lanetli köpeğin şeyini arıyoruz. Hayırdır sana? Ne yani? Çekemez miyiz? Polis! Adımızı, T C'mizi falan biliyor musun? Bilmiyorsun.
Arışa giriyoruz. Böyle mallara yakalanmayın. Diğer yedek kameraman alır mısın?
Burayı, bunu direkt YouTube'a yükle.
Direkt yükleyeceğim oğlum.
Ver ver ver. Ver ver.
Al sen diğer yedek kameraman ikiye
Bu şu an en sıkıntılı mahallelerinden biri.
Şöyle havadan tutup ışık geliyor.
O kadar karanlık ki biz bile gözükmüyorsunuz.
Lambalar patlatmışlar.
Şu an yolumuzu o kadar
Şu an gece görüş gece görüşündeyiz şu an.
Bazı lambaları patlatmışlar.
Aydınlığa geçelim.
Çok karanlık.
Aydınlık modu açacağım.
aydınlığa geçelim. Gösterir, olayı anlatırız size diğer olayı.
Kadın bizi takip etti.
Bilmiyorum, sizi yakalarsam döverim dedi.
Sonra birden sonra birden şu tarlaların altından nereden gittiyse
Belki siz ses duymamışsınızdır ama. Bilmiyoruz ama. Çok garip. Ne olduğunu hiç bilmiyorum.
sonra sizi öldürürüm dedi.
Sizi öldürürüm dedi. Oraya gelirsem dedi. Ben de ne yapabilirsin lan dedim.
Bir bir tane yıkık dökük eve gir ha.
Dersen.
Şimdi normal modu açıyorum dur.
Normal mod öyle olmaz.
Hayır şey karanlık modu açtık ya kadın geldi diye.
Bir dakika aç. Dur bir dakika bana ver.
A, köydekiler hep bütün köydeki üç harfler
Sen beni çeksin. Sen beni çeksin.
Sinirli.
Beni çeksin.
tüfeklerle tüm ışıkları kırmışlar. Şimdi şehre doğru.
Şimdi arkadaşlar bu mahallede illaki bir tane
Şimdi mahallemize gidiyoruz. Bizim mahallemize girdiğimiz anda çok rahatlıyoruz.
versene. Şimdi yedik. Oğlum polis arasın.
Arka, ekibi göster ekibi.
Ekip. Ekip bir toplanın ekip. Ben buradayım. Ekip bir toplanın. Bizim ekip daha da fazla böyle korku videosu istiyorsanız yakında da dağa çıkarız belki, lanetli dağ. Ekip. Ekip bu.
Sen kimsin? Ben benim.
Gidiyor kapat.
Yalan söyleme lan. Ben benim asıl.
Bu video beş like gelirse
Gidelim oğlum buraya O ne lan? O ne lan? Kapat kapat. Kaç kaç.